Kral Tanju Çolak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kral, P F D K'nın kararları hakkında neler söyleyeceksin?
Hakkını verdiler ya. Hakkı yer, yer mi ya? T F F yapar mı böyle bir şey? Veya M H K yapar mı? Tarihte var mıdır ya? Hiç taraf olmuş mudur? Asla olmamıştır ya. Ya bizim aklımızda dalga mı geçiyorsunuz? Biliyor musunuz çok komiksiniz. Hiç ama hiç inandırıcı değilsiniz ya. Ya kepazesiniz ya. Rezilsiniz ya. Hak yiyorsunuz ya. Bu ne demek biliyor musun, kul hakkı yemek? O kadar çirkin ki. O kadar yanlış ki. Herkes size bir tarafıyla gülüyor. Sizi kabul eden yok ki. Size saygı duyan yok ki. Vallahi billahi içine etmişsiniz. Vallahi etmişsiniz. Ya Samuel'di, Batshuayi'di. Ya bunlar ne yapmadılar ki? Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sonra.
Ali Koç'un istediği oldu. Çünkü bu kadar hafif bir ceza tarih boyunca böyle bir olaylı maçta yumrukların, tekmelerin, rövaşataların, yarım dönüş vuruşların, judo yapmışların yaptığı bir eylem var, kavga var. Tamam, müdafaa var, müdafaa var. Evet olacak da ama kardeşim sen önce bunu ver, önce bunu gündeme getir. Sonra de ki evet o da onu korumalıydı, ona göre de indirimini yap. Nerede? Hani mahkemelerde de öyle yapıyorlar.
Aynen.
otuz yıl diyorlar ama diyorlar duruşu, ne müdafaa yapması. Diyorlar ki hadi on yıla düşürüyorlar. Ya sende yok mu böyle bir şey? Senin kurallarında yok mu? Ya ne kadar komiksiniz ya. Bu memleketi kaosa sürüklemeye hakkınız yok. Bir an önce çekilin, gidin. Yönetemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz, yönetemiyorsunuz. Ne yazık ki yönetemiyorsunuz. Bir tane inananlar yok ya, bir tane. Bir tane.
Kral, Olympiakos gibi Fenerbahçe'nin de bir erteleme talebi oldu ama iki federasyon da kabul etmedi. Ne diyorsun?
Şimdi Futbol Federasyonu'nun açıklamaları var. Biz ondan önceki maçta yani Karagümrük maçını erteleyelim demişler. Ama Fenerbahçe kabul etmemiş. Ya bu kulüp borsada borsada. Yatırımcılarınız var. Siz kafanıza göre yirmi beş yirmi dokuz bini toplarsınız. Okey. Ama yatırımcılar ne diyecekler? Para bu para. Dünyada tek geçerli unsur.
En geçerli.
Paran varsa her şeyi yaparsın. E sen yani onlara sormadan biz ikinci lige düşeriz, ikinci ligde devam ederiz.
Hmm.
Bu senin hakkın değil sevgili Ali Koç. U on dokuzda çıkın. Galatasaraylılar çok seviniyor. Niye biliyor musun?
Niye?
Penaltı olursa Muslera'ya attıracaklarmış. Böyle bir dedikodu var. Dalga geçmek gibi bir şey tabii.
Da
Birebir ya. Ya şu anda yani Fenerbahçe bir kaosun içine girmiş ama istediğini aldı. Yani her üç dört tane oyuncuya ceza verdirmedi.
Hmm.
Hani nerede? Yok. Yok. Futbol Federasyonu Fenerbahçe'nin isteklerini yerine getirdi. Sadece yedi Nisan'da oynanacak Süper Kupa maçını oynamayı karar verdiler. Siz kabul etmiyorsunuz. Niye Karagümrük maçını ertelemek istemiş olmalarına rağmen kabul buyurmuyorsunuz sevgili Ali Koç, sevgili Fenerbahçeliler? Olmaz. Şık değil ya. Neyin peşindesiniz ya? Manipüle etmeyin abicim. Etmeyin ya. Ya edemezsiniz ya. Sizin orası çiftliğiniz değil Futbol Federasyonu. Galatasaray'ın da değil. Beşiktaş'ın da değil. Kanunlar, kurallar ne diyorsa onu yapmak zorundalar. Herkes kafasına göre bir karar alamaz, karar veremez. Evet, çok büyük camiadır Fenerbahçe. Galatasaray çok büyük camiadır. Saygı duyuyorum. Sizin dediklerinizi zaten yapıyorlar. Senin, sizin istediklerinizi zaten yapıyorlar ya. Yapmamış gibi görünmüş olmalarına rağmen zaten yapıyorlar. Sevgili Fenerbahçeliler, futbolun dışına çıkmamak lazım. Lütfen arkadaşlar birbirimizi kucaklayalım. Birbirimizi sevgi ve saygıyla sarılalım. Kabullenelim. İkiniz de çok büyük camiasınız ya. Neyin peşindesiniz? O şampiyon, bu şampiyon, o oldu olmadı. Ya kardeşim sahada, sahada. Sahada ne oynarsanız o olur. Kimseyi kandıramazsınız. Türk insanı zeki, Türk insanı değerli, kaliteli. Öyle kolay kolay ekmek yutmazlar, yemezler. Arkadaşlar bu bir gerçek. Bunları kabul edin. Ya soruyorum size ya. Tamam iyi oynadınız, kazandınız ama o iki bir iken iki iki bir pozisyon var araya atılan ceza sahasına altı pasa. Kaleci çıkıyor, faul yapıyor. Veya pardon stoper çıkıyor, faul yapıyor. Evet stoper. Ne vardan bir haber var. <laughs> Ne yoktan bir haber var. Ne çizgi çekiliyor, tekrar gösteriliyor. Arkadaşlar ya bizleri çok salak mı görüyorsunuz? Çok aptal mı görüyorsunuz? Tamam biz futbolcuyuz anlıyoruz da halkımızı bu kadar salak görmeye hakkınız yok. Sevgili M H K. Sevgili M H K. Neyin peşindesiniz? Ya federasyonda algılayamıyorum. Yabancı antrenörümüz, teknik direktörümüz var mı? Var. Yabancı futbolcu sayımız on altı tane. Her kulüpte fazlasıyla var. E, abicim sen yabancı hakem getirebilirsin, çok doğal. Niye getirmiyorsun? Niye korkuyorsun M H K'den? Neden korkuyorsun hakemlerden? Ya onlar da babadan evlada geçen sistem var, sistem. Onların bu keyfi durumu. Eskiden onlar empati yapamıyorlar. Empati yapamadıkları için, futbol oynamadıkları için oyunu çözemiyorlar. Kırmızı kartı çözemiyorlar. Penaltıyı saçma sapan şekilde veriyorlar. Ne oluyor? Bu da taraftarın hoşuna gitmiyor. Ama gerçek. Evet ben de e, görüyorum. O kadar saçma sapan kararlar veriyorlar ki o tarafımda gülüyorum. Benim gibi seksen beş milyon da gülüyor. Futbol severler gülüyor. Artık yani gülmekten gülmek krizine geçtiler ya. Yani öyle komik haldesiniz. Öyle sevilmez haldesiniz. Öyle dışlandınız ki kabul edilmiyorsunuz. Eskiden sokakta yürürdünüz. Şimdi yürüyün de göreyim. Eskiden selam verirdiniz, herkes alırdı. Şimdi almıyor. Şimdi saygı duymuyor. Yaptığınız işlerden hoşnut değiliz. Mutlu değiliz. Doğru olun, kabul edelim arkadaşlar ya. Ya fazla bir şey istemiyoruz. Gördüğünüzü çalın, gördüğünüzü. Allah'ını seversen. Tarih U on dokuzda çıkmış, U yirmi beşte çıkmış olmaz. Unutulur, duyulmaz, hiç fark edilmez. Bu skor altı sıfır, beş sıfır, yedi sıfır olursa, kaleci Muslera penaltıdan gol atarsa bunlar konuşulur. Skor konuşulur. U on dokuzda çıkmış, U yirmi ile çıkmış, kimsenin umurunda olmaz. Şimdi ne olacak? Fenerbahçe'nin mağlubiyetini şu kadar farkla yenildiler. Süper Kupa'da böyle oldu ama buna ceza gelir. Eğer M H K'nin veya Futbol Federasyonu'nun söylemlerine uymayacak bir kulüp Fenerbahçe'de olsa Galatasaray'da olsa o cezayı yemelidir. Yoksa herkes bunu yapar, işin içinden hiç kimse de çıkamaz.
Kral, Olympiakos maçı ile ilgili bir şeyler söylemek ister misin?
Yok yani Olympiakos'la oynuyoruz. Neden çekinirler bilmiyorum. Fenerbahçe ille de maç ertelensin. Tamam. Federasyon sana jest yapıyor. Önce oynayacağın Karagümrük maçını iptal ediyor. Ne istiyorsun sen? Arkadaş amacın ne? Yapmak istediğini de anlamış değiliz. Bunları Galatasaray niye istemiyor? Yani Galatasaray'da geçen gün on on, on günde altı maç oynadı, yedi maç oynadı ya. Hiç çıkıp da federasyona ya benim şu maçımı ertele, benim şu maçımı ileriye koy demedi. E onlar da Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ediyordu. Bir ayrım gayrımcılık istediler mi? Yok. E siz de istemeyin ya. Ne gereği var? Çıkın sahada mücadele edin. Atın golünüzü. Yenin Fenerbahçe'yi, verin Galatasaray'ı. E hayat devam etsin. Yok sen şampiyon oldun. Yok senin penaltın verilmedi. Yok senin kırmızı kartın azdı. Yok senin futbolcuların yerde çok yattı, battı. O oldu, bu oldu. Her hafta maç sonrası herkes konuşuyor. Herkes konuşuyor. yedi yaşındaki de konuşuyor. yetmiş yedi yaşındaki de konuşuyor. Futbol oynayan da konuşuyor. Futbol oynamayan da konuşuyor. E bu kadar konuşulan yerde futbol futbol mudur sizce?
Kral, Galatasaray'ın performansı sahada nasıl?
Şimdi ben Hatay'da iki bir yenilmişim. Hatay İstanbul'a gelmiş. Ya Galatasaray olarak sen çıkacaksın, üç tane atacaksın ya. O iki birin acısını alacaksın ya. İntikamını alacaksın. Skorla, skorla. Oynadığın oyunla. Kötü oynuyorsun. Hücum bölgesinde çoğalamıyorsun. Duran topları iyi kullanamıyorsun. Defans anlayışında Barış'ı koyduğun zaman hücumda etkili olamıyorsun. Kaan Ayhan'ı oyuna koyuyorsun. Benden daha ağır, benden daha kilolu. Ama diyorsun ki elimdeki bu. Elindekiyle bile şampiyon oluyorsun. Zor kazandınız. Hatayspor'un ileride oynayan, hücumda oynayan iki tane çok özel bir oyuncuları var. Neredeyse skor bulacaktılar. Direkten dönen toplar, pozisyonlar. En az Galatasaray kadar pozisyona girdiler. Herkesin yüreğini ağzına getirdiler. Ama skor bir sıfır bitti. üç puanı kazanan Galatasaray oldu. Mutlu olan Galatasaray oldu. Liderlik durumuna gelen Galatasaray oldu. E kazanınca yol alıyorsun. Kaybedince sorunlar başlıyor. E kazanan bir Galatasaray vardı bu hafta. Hatayspor'u yendiler ama yenerken çok ama çok zorlandılar dersek doğru söylemiş oluruz.
Fenerbahçe Adana Demirspor, Galatasaray Hatayspor maçlarını yorumladık Kral. Ağzına sağlık. En son haber izleyicileri için söylemek istediğin bir şey var mı?
En son haberi izleyen, okuyan tüm izleyicilere diyorum ki bizi izlemeye devam edin. Dostluğa, birleşmeye, kucaklaşmaya ihtiyacımız var. O yüzden sevgilerimi sunuyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Saygılarımla, sevgilerimle hoşça kalın.